Uh, boa noite a todos. Uh, para quem esteve no estádio e para quem esteve em casa e viu este jogo, uh, cada vez ficou a gostar mais do futebol e somar os três pontos. Herkese iyi akşamlar. Bugün maçı stadyumda izleyen ve evlerinde izleyen insanların mutlu olduğunu düşünüyorum. 5-4'lük bir skor. 9 gol vardı maçta toplamda. İzleyenleri mutlu etmiştir. Evet bugün galip geldik ama galip gelebilmemiz için 5 gol atmamız gerekti. Defansif organizasyonumuz bugün çok iyi değildi. Daha önceki maçlarda göstermiş olduğumuz görüntüyü gösteremedik. Son 5 maçtır üst üste gol yemiyorduk. Ama bu da futbolun bir parçası. Defa, takımın defansif performansını sadece bu maçta değerlendirmem. Sezon başından beri oynadığımız 14-15'in geneline bakarak değerlendiririm. Bugünkü maçı kazandıkları için oyuncularımı tebrik ediyorum. Bizim için birinci sıranın savaşında olmak, devam etmek önemliydi. Bugün de 3 puan aldık. Süha Bey. Süha Gören'e dolayı tebrik ediyorum galibiyetten dolayı. İki sorum olacak. E, Altay Bayındır'a maç içerisinde tribünlerden bir tepki verildi. Hoca normal sorumda, e, as yerine, defa etti, hoca. Houve alguns jogadores que deram sinais de fadiga mental. Por isso, tecnicamente, falharam alguns passos. Não interessa nomes, porque a mim é que me compete saber isso. san birbirine Bu durumu normal karşılamıyorum. Buna alışkın değilim. Çünkü taraftarlar işleri gitmediği zaman da oyuncularına sevgi göstermeli, hatta daha çok sevgi göstermeli. Sadece kazanırken değil. Bu benim alışık olduğum bir durum değil kazanırken de kaybederken de oyunculara sevgi göstermesi gerekiyor taraftarların. Şunu demek istiyorum sadece işleri iyi giderken değil kötü gittiğinde de oyunculara moral vermek onlara tekrardan özgüven kazandırmak için daha çok sevgi gösterisinde bulunmaları gerekiyor. Altay büyük bir kaleci milli takımın kalecisi herkesin kötü günü olabilir herkes her zaman iyi olacak diye bir şey yok. Dolayısıyla sevgi gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bütün taraftarların da bu şekilde düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Sol bek konusundaki fikrinizi e, anlıyorum ama kararı teknik direktör veriyor. Gerektiği zaman birçok farklı değişiklikler yapmamız gerekiyor ama hiçbir zaman o karar %100 herkes tarafından doğru karşılanmayabiliyor. Çünkü herkesin farklı bir fikri var. Benim aldığım kararlarda da şu şekilde düşündüm. Lincoln'un avantajı şuydu. Alioski son maçta 90 dakika boyunca oynamıştı ve bu maçta çok fazla rot rotasyon yapamadım. Çok fazla oyuncu değiştiremedim ilk 11'de. Çünkü bir önceki oynadığımız maçtan bugüne kadar çok az toparlanma süremiz vardı ki aslında bu ters bir durum. Toparlanmak için daha az süremiz vardı ama daha az değişiklik yapabildik ilk 11'de. Çünkü takımda sakat oyuncularımız var. Aynı zamanda yorgunluk belirtisi olan oyuncular var ki mental yorgunluğun bugün bazı göstergelerini sahada gördük. Bazı oyuncular teknik anlamda pas hataları yaptılar. Şu anda isim vermeye gerek yok ama dediğim gibi bu şeylerin hepsi birbiriyle bağlantılı. Volkan Bey. Volkan Demir Tivo Spor hoca e, yoğun fikstürü şu ana kadar e, bol rotasyonla e, sakat ve e, yorgun oyuncu sayısını minimumda tuttu. E, ancak kendisi de söylediği gibi bu akşam özellikle yorgunluklar çok fazla dikkat çekti. Özellikle Gustavo ve Salai'nin e, üzerine bu yoğun fikstüre çok yük bindiğini düşünüyorum. Luan'ın dönüş tarihiyle alakalı e, net bir durum var mı? Bunu soracağım. Bir de Sim, agora não há oda, não há mertakan, há uma longa duração. Miha Zajc, sim, será que o jogador daquela rotatória vai Juan Pérez uh, são os jogadores que estão com algumas lesões com alguma, com alguma gravidade e, e o lote de jogadores começou a reduzir e, portanto, é mais difícil de fazer a, a rotatividade que vinha a fazer. Bu doğru. Gustavo ve Atilla özellikle de Atilla'nın üzerinde biraz fazla yük oluştu. Çünkü bugüne kadar oynadığımız bütün maçlarda gerek Lig gerek Avrupa bütün maçlarda oynadı. Dolayısıyla onun üzerindeki fiziksel ve mental yük e, biraz fazla arttı. Bugün de zaten maç içerisindeki verdiği kararlarda bu gözüktü. Toplu ve topsuz oyunda bazı karar hataları yaptı. Şu anda Luan Perez sakat. Dolayısıyla o pozisyonda elimde sadece Serdar Aziz var. Bugün de savunma hattını pek fazla değiştirmek istemedim açıkçası. Ferdi de oynayacaktı fakat hepinizin bildiği gibi maçtan önce stada geldiğimizde bir rahatlık e, e, bir rahatsızlık hissetti. Dolayısıyla bugün oynayamadı. Şu anda Arao, Mert ve Luan sakatlar. Bu da elimizdeki kadroyu birazcık daraltıyor ve rotasyon yapmayı daha da zorlaştırıyor bizim için. Park <laughs> hoje <laughs> só podia entrar do lugar de Crespo ou de, de Ismael, não é? mas principalmente Crespo. Bugün Miha Crespo veya İsmail'in yerine girebilirdi. Özellikle de Crespo'nun yerine girebilirdi. Fakat şu an Crespo takımdaki en formda olan oyunculardan biri. Takımın da galibiyet golünü aradığı dakikalarda Crespo'yu oyundan çıkartmak istemedim açıkçası. İsmail'in yerine girebilirdi. Ama ben değişiklikleri yaparken o anda oyuna iki forvet sokmayı daha doğru buldum. Çünkü Valencia'yı da çıkartmak istemedim. Maçın gidişatına göre kararlarımı veriyorum. Bir maça giderken o maçta yapacağım değişiklikleri önceden düşünemiyorum. Maç içinde gelişen olaylar benim kararlarımı etkiliyor. Bugün de takım her şeyi yaptı ve oyuna sonradan giren oyuncuların da desteğiyle maçı kazandık. Devrim Bey. Devrim Zengi Beyaz TV ee, Geçtiğimiz sezonlarda Fenerbahçe kendi sahasında özellikle gol yediği zaman taraftarlar çok panik yapardı, tepki gösterirdi homurtular başlardı ama bugün Fenerbahçe gol yemesine rağmen 4 gol yedi ama Fenerbahçe taraftarı son saniyeye kadar Fenerbahçe'nin bu maçı kazanacağını en azından puanla bitireceğini biliyordu ee, takıma olan güveni çok fazlaydı ee, hoca e, bununla ilgili yorumunu merak ediyorum ee, bir de Altay ile ilgili hoca düşüncelerini söyledi ama Altay'ın e, birazcık form düşüklüğünün neye bağlıyor? Aynı şekilde Salahin'in e, ilerleyen günlerde mesela bir İrfancan Eri Bayat e, bir rekabet olabilir mi Altay ile arasında? E, bununla ilgili düşüncelerini merak ediyorum. E acredito sempre nas minhas decisões e acredito sempre naqueles que são os melhores. Não há um jogo que posso modificar, mas não é por causa de um, de um jogo ou dois jogos que eh, yopun in dúvida Evet, belirtmiş olduğunuz gibi bugün taraftarlarımız maçın sonuna kadar kazanacağımıza inandılar. Bugün sahadaki 12 12. oyuncumuz oldular. Takımı tabiri caizse galibiyete ittiler. Büyük takımlarda da, büyük taraftarı olan takımlarda da farkı her zaman bu yaratır farkı bu şekilde yaratabilirsiniz. Bugün de bu şekilde yaptılar. O yüzden taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Ama bireysel olarak da bir oyuncu iyi gününde olmadığında yine desteklemelerini rica ediyorum. Çünkü bütün oyuncular bizim için önemli. Bugün de taraftarlarımız bizim için çok önemliydi. Bizi galibiyete ittiler. Atilla'nın durumunu zaten konuştum. O kadroda en çok oynayan oyuncu. Bugüne kadar hiçbir maçtan da oyuncu değişikliği sebebiyle çıkmadı. Dolayısıyla duygusal ve psikolojik bir yorgunluk yaşıyor. Eğer elimde Luan Perez olsaydı onu da dinlendirirdim ama şu anda yok. O yüzden onun fiziksel kapasitesinin limitleri çerçevesinde oynatmaya devam etmek durumundayız. Altay'ın performansı hakkında yanılmıyorsam son golde 5-4 yaptığımız golde Batshuayi uzun pası 6 ay verdi. Dolayısıyla olaylara iki yönlü bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Kötü şeyleri görürken iyi şeyleri de görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Kaleci İrfan bugün hasta olduğu için kulübede değildi. Ama ben oyuncuların hakkında karar verirken o an takım için en iyisinin ne olduğuna inanıyorsam ona göre karar veriyorum. Yaptıkları bir iki hatayla oyuncularımı değerlendirmiyorum. Takım için en iyi olduğunu düşündüğüm, o an için en iyi olduğunu düşündüğüm oyuncuları oynatıyorum. Alta için verdiğim değeri de bir iki yapmış hat yapmış olduğu hata veya bir iki kötü oynadığı maça göre değerlendirmem. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyorum. Teşekkür. Ederim. Hocamızın maç hakkındaki görüşleriyle başlayacağız. Ardından sorularınızı alabiliriz. <laughs> Una bella partita contro una grande squadra davanti a un, a un grande pubblico, però era la partita che volevamo fare. Abbiamo cercato di controbattere colpo su colpo, ci siamo riusciti. Peccato aver preso questo gol nel finale che ha rovinato la prestazione, però. Do fare komplimenti alla squadra perché hanno fatto veramente una grande partita. Ee, çok iyi bir maç oynadık, çok iyi bir maç çıkarttık aslında. Çok büyük bir seyirci topluluğunun önünde, çok iyi bir atmosferde. Aslında istediklerimize sağ yansıdık ama işte son gol her şeyi bir bakıma e, bozdu. Ee, planladığımız gibi omuz omuza mücadele edip göz e, göğüs göze çarpıştık aslında. Bunu planlıyorduk bütün maçta ama maalesef sonunu getiremedik. Sorular Emre Zabunoğlu'na başlayalım. In realtà non succede tanto che una squadra che segna 4 gol in Kadiköy eh, scone, cioè perde la partita. Cioè, questa è una sensazione molto diversa. Che senti? Si, no, eh, quando fai quattro gol fuori casa difficilmente perdi, però... Giocavamo in questo stadio davanti a questo pubblico, eh, abbiamo preso due, due calci di rigore per due, due falli di mani quindi non è che sono state disattenzioni difensive e quindi può capitare di, di prendere questi, questi gol. Però La partita è stata interpretata bene, abbiamo avuto coraggio di giocare. di cercare di, di attaccare, non oynadık, korkmadan oynadık. Zaten ben hayatımda dört gol atıp kaybeden bir takım hatırlamıyorum genel olarak bir maçta ama böyle şeyler futbolun içinde oluyor. İki tane zaten penaltı pozisyonundan gol ettik. tane el. Aslında bir dikkatsizlik de diyebiliriz buna savunma dikkatsizliğimizden ama yine bahsettiğim gibi iyi oynadık, iyi mücadele ettik ama maalesef sonunu getiremedik. Onur Bey. Olur Nizam Olu Yeni Şafak Spor. Öncelikle geçmiş olsun diyorum. E, maç önünde Karagümrük favori değildi. Fakat maç planıyla oyuna tutundu. Fakat sonucu getiremedi. E, böylelikle hani sonuç alamadı ama son 5 maçlarda da galibiyet alamıyor Karagümrük. Buradan sonrası için neler söyler Pilo? E, ki noi non siamo favoriti di questa partita in, nel nella, nella carta ma abbiamo lottato molto bene, abbiamo giocato bene, abbiamo dimostrato bene ma in ultimi 5 partite non abbiamo preso una vittoria. come possiamo analizzare per il futuro? Sì, questa può essere una partita di svolta, abbiamo capito che se giochiamo con questa intensità e con questa voglia, eh, ne partite ne perderemo, perderemo pochi. Eh. Sicuramente lo stadio aiuta a avere l'alta concentrazione, noi giochiamo sempre in un stadio vuoto, quindi anche per, per i giocatori non è il massimo della, della mentalità e della voglia di... di giocare come in una partita come stasera. E, tabi, da çok yardım ediyor böyle bir durumda özellikle bugün için konuşursak bizim böyle bir şansımız yok. Öyle oradan başlayalım soruya. E, bu yeniden başlamamız için aslında bize bir ilan verebilir bu maç. Çünkü bu isteği, bu arzuyu, bu oyunu her maça yaymak ya da belli kısımdan her maça yaymak bize sonucu getirecektir. Biz burasından okuyoruz bu maçı. İnşallah da öyle olur. Bosan Bey. Bosan Emişli Hasan Ajansı Başakşehir maçında Jackney'i daha serbest gördük. Hücumda çok pres yapan bir isimdi. Bugün de Borini aynı şekilde gördük. Hücumda daha pres yaptı. Skor üretti, asist yaptı. Bu oyunda ısrar edecek mi? Yine hücum oyuncularını serbest olarak mı oynatacak bundan sonraki maçlarda? Eh, contro Bashan abbiamo visto Mbae in attacco e eh, fare pressing eh, agli avversari, ma oggi Borini eh, ha fatto bene una grande partita anche lui. Ancora insistiamo di questo tipo di pressing sugli avversari, Mister? Sì, abbiamo fatto bene sia Bashan che questa sera. Era una partita diversa rispetto a quella, quindi abbiamo messo un attaccante molto più bravo ad attaccare la profondità mentre. Embay un centravanti diverso, quindi per questa partita è stata fatta questa scelta che è andata bene. Ee, yani her maça göre zaten hani bu tip e, kararlar alıyoruz. En o maçta kullanmak istedik. Bugün de Borini'yi daha fazla geniş alanda ucum yapabilecek, daha fazla savunma arkasına koşabileceği için bugün de onu tercih ettim. Rakibe göre de biz her maça göre de bu tip bir presleri şekillendiriyoruz. Böyle devam edeceğiz. Başka soru var mı? Teşekkürler. Teşekkürler. Thank you.